Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapmış olduğum e, slime alışverişini sizlere göstereceğim. Ve gelirse. Evet. Mavi slime jeli. Yeşil slime jeli. Şu an slime jellerinden gidiyoruz. Pembe slime jeli. İşte. Evet. Böyle üç tane slime jelimiz vardı. Evet. Mavi boya. Evet. Tutkal var. Şöyle bir tane. Bir tane daha böyle tutkal var. Pembe boya. Sarı boya. Boraks. Dökülmüş. Ama çok az, şu kadar bir şey dökülmüş. Boraks. İki tane boraks aldım. Mor sim. Ay, çok ağır bir şey. Evet. Kocaman bir tane de tutkalımız var. Zaten dört tane şey kalmış. Onlardan hepsini aldım. Ay, elime sığmadı. Şöyle simlerimiz var. Yeşil sim. Beyaz sim. Mavi ve pembe sim. Şöyle şimdi size göstereyim neler vardı diye. Tekrardan. Simlerimiz mor da var. Mor da var. Böyle bir sürü simimiz var. bir, iki, üç, dört, beş tane simimiz var. Bunları bu tarafa alalım. Bir tane büyük tutkalımız var.
Şöyle dizeyim. Evet. Bir tane mavi boyamız var. Ee, slime jellerini sonra. Ha. Sarı boya. Evet, bakalım daha ne vardı. Tamam. Pembe boya. Evet. Yanlış koydum. Evet. Hoppa. Düzelteyim bunları da. Getiriyorum oraya. Evet. Bakıyorum şu an arkadaşlar. Bir dakika. Evet. <coughs> Tamam. Üç tane boyamız var. Beş tane simimiz var. Bir tane tutkalımız var büyük. Bir tane slime jelimiz. İki tane slime jelimiz. Ve üç tane slime jelimiz. Bunları güzel dizelim. En sonunda size göstereceğim çünkü. Boraks. İkisi de boraks. Evet, borakslarımız var. İki tane de iki tane de tutkalımız var. Şöyle. Evet, e, bu kadar malzememiz var. E, bu kadar böyle malzememiz var. Şimdi şimdi de size bir tane oyuncaktan bahsedeceğim. Şu, şöyle. Böyle bir Festiello diye bir oyuncak. Şöyle basıyorsun, basıyorsun, kim yüzüne gelince o kişi kaybediyor. Şöyle bir oyun. Yarın da bunun açılımını göreceksiniz. Ve e, bu slime'ların yapıl ya, slime yapılışını göreceksiniz. Bunu hemen yerine koyalım. Tamam, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Bay bay.